Selam arkadaşlar, bugün sizlere Fortnite'da nasıl bedavaya ifade alınır onu göstereceğim. İlk başta ifadeyi göstereyim. İfademiz bu arkadaşlar. Görüyorsunuz, çok güzel ifade. Ben çok sevdim bu arada. Şimdi evet, Fortnite'dan çıkıyoruz. Epic'e giriyoruz. Epic'e gireyim. Buradan profile tıklayacaksınız ve hesaba tıklayacaksınız. Evet, ondan sonra arkadaşlar şifre ve güvenliğe tıklıyorsunuz. Ve iki aşamalı doğrulama devam et diyorsunuz. Telefonunuza kod gelecek. Bu kodu girdikten sonra iki aşamalı doğrulamaları yapmanız lazım. Onları da teker teker hepsini göstereceğim. Gireyim. Evet. Şimdi ben bunları yaptım. Size de nasıl yaptığını söylüyorum. SMS'i yap. İlk başta SMS e-posta yapın. Sonra kimlik doğrulama yapın. Ben öyle yaptım. Öyle geldi. Yani fark etmez aslında. İstediğinizi yapabilirsiniz. Hepsini yapmanız lazım ama. Şimdi ilk başta SMS'e telefon numarasını yazıyorsunuz. Kod geliyor. Kodu giriyorsunuz. Ondan sonra e-postada e-postanızı yazıyorsunuz. Yine kod geliyor. Kodu giriyorsunuz. Ve en son kimlik doğrulama uygulamasını yapacaksınız. Bunda uygulamayı ben aşağıya linkini ya da uygulamanın ismini yazacağım. Oradan indirip işte burada kimlik doğrulama uygulamasına bastığınız zaman kare kod çıkacak. O kare kodu okutup kodu yazmanız lazım. Çıkan kodu yazmanız lazım. Ondan sonra bu da oluyor. Sonra Fortnite'e tekrardan giriş yapıyorsunuz. İşte çık gir yapın gelmezse ya da baştan işte giriş yapın. Sonra zaten ekran direkt ifade çıkacak. İfadeyi de tekrardan göstereyim. İfade bu arkadaşlar. Evet. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımın altına yorum yapmayı unutmayın.